Kalp Yarası dizisinin 24. bölümünde neler olacak arkadaşlar? Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayşe'nin böbreği için dedesi tarafından alıkonulması, Betül'ün Yaman'ı hizaya çekmesi ve Hüseyin'in kefaletle salı verilmesi sırların ifşa olacağı bir sürece gireceğiz. Ayşe ile Ferit'in yeniden kavuşmalı ve mutlu olmalı. Elif'in Ferit Bey Ayşe'yi kurtarın, hayatı tehlikeli ifadesi aslında ilk başında bir tuzak gibi görülse de aksine Elif'in Ayşe'ye olan sevgisinin bir sonucu olacaktır. Bir cümle söyleyip taksiye binip uzaklaşan Elif detayları öğrenmek için acaba Ferit taksiye yetişmeye çalışır ve bu esnada farklı bir heyecan ya da kaza yaşanır. Hastalığı yüzünden çiftliğe hapsolunmuş Elif'e hayatı boyunca ilk defa Ayşe'nin ilgisi ve yardımı ile eğlenme fırsatı sunulması genç kız için dokunum noktası olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, görüşürüz.